Tövbe estağfurullah. Bu değil de çok korkutucu bir ses gibi bir şey çocuğu uyandırdı. Kızım nerede? Kızım.
Efendim anne.
Hadi elini yüzünü yıka. Askere gideceğiz ondan sonra.
Anne tamam ben daha iyi.
Bak ben de kahvaltı yapacağım senin için.
Tamam anne. Tuvalet neredeydi? Tuvaletleri unuttum.
Kızım.
Burası burası tuvaleti.
Kızım gel, sanki bir üst kattaydı.
Tamam anne.
Burası da kapalı ama kızım.
Of anne.
Yo açıkmış.
Tamam anne o zaman nasıl yapacağım?
Yok. Orası tuvalet değilmiş kızım.
Of anne bu evin tuvaleti nerede Allah aşkına anneciğim ben yap.
Bu kadar bilmiyorum ki kızım. Bu evi ilk defa taşıdık zaten.
Of anne. Şurada bir tane bir şey var. Üst kattadır belki anne, ben üst katta.
Aşağıya üst kata mı çıktı?
Anne açılmıyor burası o zaman anne.
Beni takip et kızım.
Ben anne alt kata iniyorum anne, belki oradadır.
Evet bak. Açtım.
Unuttum çünkü bayağı. Anne meşale getirirsin alt kata.
Tamam.
Ben alt kata iniyorum ben anne.
Ben senin yanına bir ışık koyayım.
İyi. İki tane koy.
Ne yaptın zaten?
Ya anne çocuklar seni korkutuyor.
Korkma korkma, ben de buraya da ateş koyayım.
Hmm. Ay tamam buldum buldum çıkalım.
Dur. Burası, buraya tuvalet kızım. Dur ben buraya bir tuvalet koyayım.
Tuvaletmiş işte.
İşte burası tuvalet kızım.
Tamam anne.
Kızım ben, ben dışarıdayım, hazırlanacağım. Tövbe estağfurullah kızım. Neydi de bu kadar kötü koktu o tuvaletin?
Ne yapayım? Ya tuvaletini yaptım, ne oldu?
Baya büyük bir tuvaletim varmış. Et pişiriyorum kızım.
Tamam anne, işte ben üstümü giyiniyorum yukarıda.
Elini yüzünü yıkamış mıydın kızım?
Yıkadım.
Tu Allah iyiliğini. Tu Allah iyiliğini versin.
Anne sen de üstünü giy, sonra ben Sanırım sen kalıyorsun.
Vallahi tövbe estağfurullah. Silah tutmuş yanımızda duruyor, tövbe estağfurullah. Bitti mi tuvaletin kızım? Kızım!
Anne bitti bitti, ben de sadece üstümü giyiniyorum.
Tamam.
Ama üstümü bulamadım.
Ben de belki olur. Ay benim hemen şöyle kahvaltı hazırlayayım. Tövbe estağfurullah. Asa hiç yere bir yemek dökmez. Şimdi mi döktüm ben? Kızım.
Efendim anne.
Hadi gel, kahvaltı hazır.
Tamam iki dakika dur anne. Orada televizyonunu aç, iki dakika izle.
Tamam.
Kızım nerede kaldın? Hadi gel.
Hayır gelemem. Dur, üstümü giyiyorum.
Tamam kızım. Of.
Zor anne.
Of kızım ne diyorsun sen bana şimdi senin? Ne yapıyorsun bakayım yüz saatten beri orada. Aşağı düşüyordum zaten azıcık. Bakayım hangi odadaydın sen? Kızım. Başka bir şey olacak.
Kızım kaç saattir bekliyorum seni, tövbe estağfurullah.
Anne bunu giyebilir miyim?
Tamam giyebilirsin kızım.
Yes.
Ama artık şu, şu duruş yapma lütfen.
Ama anne aşağı bir
Ay ben kıyafetimi giymeyi unuttum.
Ay anne Allah aşkına
Allah seni diyecekti kızım, tövbe estağfurullah. Allah senin cezanı mı vereceksin? Tövbe tövbe.
Allah ne yapalım anne? Anne ya ben hep yoruldum Sürede duruşta. Anne.
Ha.
Ben bu duruşta biraz yoruldum. Gidiyor. Neye gülüyorsun? Anne neye gülüyorsun? Ne aklına geldi anne?
<laughs> Sen gülmüyorsun kızım.
Anne ne aklına Ne geldi aklına anne?
Kıyafet T Türkiye Asker Pantolonu Türkiye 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 K Ya F T. Ne yapıyorsun kızım? Niye geliyorsun tövbe?
Anne ne giyeyim sen? Ben yapacağım. Ben gidiyorum.
Hadi kızım askerlik zamanla. Ama sakın erkekler varsa hemen gösterme. Yoksa götür gözükür kızım.
Göstereceğim anne. Hem de bile bile arkamı döneceğim onlara.
Tövbe kızım. Kahvaltıyı yap hadi.
Anne yemeği koymamışsın ki çapışık anne. Anne ya. Arkadaşım Brookhaven'ın yeni videosunu almış.
Dur. Videoda. Ah, kahvaltımı. Kahvaltımızı yapalım. Kahvaltımı yaptım ben. Daha kızım bile yemiyor. Telefonum akıyor.
Hadi kızım, hadi. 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 Hadi kızım. Hadi. Hadi, hadi. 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 Bir orada.
Anne.
Çok sallamıyor. Telefona bakıyorum kızım.
Of anneciğim. Anne içim. Of anne hadi gidelim.
Hadi aç karnına gidiyorsun artık. Ama orada bak gemimiz de olacak kızım. Orada sen durursun diyecektim.
Anne ne tarafa gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum kızım, ben bataklığa battım.
<laughs> Askerler düşmanlarımız için tasarladığımız bataklığı. Anne ben de battım herhalde diyeceğim. Ayağım girdi anne. Ben çıktım.
Hadi kızım tanka.
Anne.
Ay.
Tamam anne ben bir yere yanlışlıkla yanlış yere gitmişim. Hı? Anne beni almadı.
Kızım sen üste çık. Bomba atarsın sen de.
Tamam anne.
Kızım ama artık şu duruş, duruş yapma. Zeynep ama şey yapmasana, yürütme.
Gözüm ağrıdı zaten anne.
O zaman burada.
Anne ne yapamıyorum herhalde ben de. Yok anne birisini gördüm uçan.
Ne oluyor? Şuna yaklaş. Şurada öyle. Kızım şap. Başla.
Anne tabancayla vur, ben yukarıda
Kızım e, hepsini yok ettik galiba. Çünkü daha yok. Hadi gemimize. Bugün evde oturmak yasak.
oturacağım.
Oturmak yasak.
Bana yemek ver.
Tamam.
Açım.
Aşağıda neler varmış bakayım. Kuru fasulye vardır inşallah.
Iy, yemem.
Yiyeceksin kızım.
Of anne yerim tamam iğrençleşti kokuyor.
Cale.
<laughs> Çocuk.
Pizza da var. Mizze, mille, memele.
Anne bana pizza verir misin?
Olmaz kızım. Zaten dün kankanla pizza yemişim benden izinsiz.
Ne?
Zaten dün kankanla izinsiz yemişim.
Yo.
Yedin.
Aa, kafamı vurdum zaten. Ne yapıyorsun ya?
Coca-Cola varmış, tövbe. İsmi almalı. Bari bir tane su var. Yok. Süt var mı? Heh. Kızım sen en sevdiğin tatlı ne?
Eee muhallebe.
Tamam, muhallebi yapayım o zaman. Kızım babam muhallebi yapacak e, şeyler yok. Sütlaç yapsam olur mu?
Olur.
Tamam aşağı ineyim. Kızım şimdi sütlaç yapayım. Yapayım.
Anne ben suda birazcık yüzüyorum.
Arkadaşlar videomuz burada bit bitmiştir. Hoşçakalın. Zeynep.
Hoşçakalın.
Orada bir tane ayna var. Dur bir bakayım.
<laughs> Suda aynı onu ben koydum.
Aa, dur burada abone var mı diye bakayım. Camı kırayım. Yokmuş. Abone olmayı unutmayın. Bakın camda abone yokmuş. Biz olarak quiz zannetmişiz de. Burada bir tane ayna var. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.